Minecraft. Ama size trambolin yapmayı gösteriyorum. İlk önce böyle kazın. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bu kadarcık yapıyorum. Sonra bunları koyun. Bir tane de kapı koyun. Böyle. Sonra bunları yaptıktan sonra ben meşe çitle yapıyorum şeyi, tavanı. Burada böyle yapmayacağım ben. Şöyle yapacağız. Sonra bunları yaptıktan sonra su kovası alın. İlk önce içeriye meşale koymayı unutmayın. Sonra kumun üstüne su koyun. Artık trambolin hazır. Görüşürüz. Bye bye.